Merhaba arkadaşlar. Birkaç gün önce Celal Şengör'ün Evrim Ağacı'yla beraber yaptıkları Zor Sorular programında ele aldıkları birkaç bir konuya değinmiştim. Allah kim yarattı sorusuyla ilgili bazı eleştirilerde bulunmuştum. Bugün aynı programda geçen bir başka konuyla ilgili görüşlerimi paylaşmak istiyorum. O da Celal Şengör Hoca'nın ahlak bilime dayandırılabilir iddiası. Ancak e, eleştirilerime geçmeden önce ufak bir e, not paylaşmak istiyorum. Özellikle e, Celal Şengör Hoca'nın takipçileri tarafından çok sayıda mesaj aldım. İşte hocayı nasıl eleştirirsin gibi, e, Türkiye'nin en iyi jeologlarından biri olduğunu bilmiyor musun gibi bir takım mesajlar aldım. E, öncelikle evet, Celal Şengör Hoca e, Türkiye'nin en büyük jeologlarından biri. Bu konudan dolayı kendisine zaten saygılıyım ve kendisine hakaret etme gibi bir niyetim yok. Zaten sadece Celal Şengör Hoca değil, herhangi bir insan hakaret etmeyi hak etmiyor. Ben kendisine sadece kendi alanım olan felsefeden, kendisinin felsefede alanı dışında yaptığı bir takım görüşleriyle ilgili eleştirilerde bulundum. Ki aslında bunu bulunma sebebim tam da hocaya saygı duymam. Benim şahsi inancım bir kişiyi eleştirmek, bir kişiye hakaret etmeden o kişinin görüşlerini eleştirmek, o kişiyi ciddiye almaktır, o kişinin görüşlerini ciddiye almaktır. Bu da o kişiye aslında saygı duymayı e, gerektirir. Benim de Celal Şengör Hoca'ya çok ciddi bir saygım var bu anlamda. İkincisi, Celal Şengör'ün kendi yaşam felsefesi, kendi yaklaşımı olaylara dogmatik olmayı değil, eleştirel düşünmeyi ön plana çıkarıyor. Kendisi devamlı eleştirel düşüncenin öneminden bahsediyor. Dolayısıyla kendi görüşlerini eleştirmekten ben şahsen memnun olacağını e, düşünüyorum. Dolayısıyla bu gene ona saygısızlık yapmak değil, tam tersi ona saygı göstermek, onun e, hayat görüşüyle kendisine yaklaşmayı ifade ediyor. Bunu özellikle belirtmek istedim. Celal Şengör Hoca'ya bir saygısızlık yapma gibi bir niyetim yok. Konumuza geçersek, e, ahlak bilime dayandırılabilir mi? Programda Celal Hoca'nın kendisini ifade ettiği gibi aslında genellikle e, ahlak felsefenin bir alt dalı olarak kabul ediyor. Kendisi zaten ciddi bilimsel düşünen bir felsefeci Bertrand Russell'ı örnek veriyor ve kendisinin ahlakın bilimin alan, bilimin dışında olduğu, bilimsel bir faaliyet alanı olmadığından bahsettiğinden bahsediyor. Ama buna karşı çıkıyor. Bence ahlak bilime dayandırılabilir diyor. Peki Celal Hoca bu görüşünü programda nasıl temellendiriyor? Tabii net bir temellendirme görmemekle birlikte şöyle bir ifade kullanıyor. Ahlak aksiyomatik bir sistemdir diyor ve buradan bilimsel olduğunu ima etmeye çalışıyor. Şimdi bir şeyin aksiyomatik sistem olması onu bilimsel yapar mı? İlk sormamız gereken soru bu.
Şimdi Celal Hoca'nın kendisini de kabul etmeyeceği bir örnek vereyim. Mesela kutsal e, kitaplardan hareketle dinler aslında aksiyomatik sistemler şeklinde ifade edilebilirler. Nitekim fıkıh gibi e, İslam hukuku ya da Hristiyanlık hukuku, geliştireceğimiz dini hukukların hepsi aksiyomatik sistemler olacaktır. Celal Hoca'nın verdiği gibi orada hukuk, ahlak ve hukuk aksiyomatiktir diyor. Evet. Ama sadece seküler hukuk değil, dini hukuklar da aksiyomatiktir. Dini bir takım e, inanç sistemleri de aksiyomatiktir. Aksiyomatik şekilde ifade edilebilirler. Ancak Celal Hoca bunları bilimsel kabul etmeyecektir. Bir şeyin aksiyomatik ifade etmesi onu elbette ki bilimsel yapmaz e, diyecektir. E, dolayısıyla aksiyomatiktir demek ahlak, ahlakı tabii ki bilimsel yapmaz. Bu arada herhangi bir inanç sistemi, herhangi bir e, iddialar kümesi aksiyomatize edilebilir. Bunda bir e, gariplik yoktur. Tabii ilginç olacak şey bir iddianın birkaç aksiyoma indirgenebilmesi. Bu durumda çok şık bir aksiyomatik sistemimiz olur. Yoksa e, çok çok sayıda aksiyom koyarak ortaya tabii bir sistem aksiyomatize edilebilir. Bu tabii ilginç olmayacaktır ama sizin verdiğiniz herhangi bir e, inanç kümesi ilkece aksiyomatize edilebilir. Yani aksiyomatize etmek bir şey çok e, enteresan, ilginç bir şey değildir ve bir iddiayı tabii ki bilimsel yapmaz. Şöyle düşünebiliriz tabii. Bilim dediğimiz zaman iki tip bilimden söz edebiliriz. Bir formel bilimler, bir de ampirik bilimler. Formel bilimler matematik, mantık gibi bilimleri içerir ve bunlar hepsi aksiyomlardan hareket eder. Şimdi acaba ahlakı hoca buna mı benzetmeye çalışıyor? Matematik gibi bir şey midir diyor. Ancak böyle de düşünemeyiz. Çünkü bu bilimler, evet bunlar bilimdir, formel bilimler. Bunlar deneyle işlemezler. Bu bilimleri meşru kılan şey, bu bilimlerde aranan tek şey tutarlılık. İki, bir aksiyomatik sistem tutarlıysa bu sistem iyidir ve geçerlidir. Tutarsızsa atılmalıdır. Aksiyomatik sistemlerde bu aksiyomatik sistem hakikidir, bu değildir diye bir iddiada bulunamazsınız formel bilimlerde. Mesela Öklid'in üç Öklid geometrisi. Yani üç farklı geometrimiz var. Öklid, Öklid geometrisi, Lobachevsky geometrisi ve Riemann geometrisi. Bunlar farklı öngörülerde bulunuyor. Biri diyor ki üçgen iç açılar toplamı yüz seksen. Biri diyor ki üçgen iç açılar toplamı yüz seksen dereceden büyük. Diğeri, diğeri de küçük diyor. Şimdi hangi e, geometri e, doğrudur sorusu iki anlamda anlaşılabilir. Matematiksel anlamda soruyorsak bunu bir matematikçi için üç geometri de doğrudur. Çünkü üçü ayrı aksiyomatik sistemlerde tutarlı bir şekilde çıkar. üç aksiyomatik sistemde eşit derecede dolayısıyla geçerlidir. Formel sistemlerde tutarlılık tek ölçüdür.
Ha diyebilirsiniz evrene hangisi daha uyuyor? O, o zaman artık formel bilim olmaktan çıkıp fiziğin alanına giriyoruz ve ampirik bilimlere giriyoruz. Şimdi bu anlamda ahlak matematik gibi bir formel bilim olabilir mi? Olamaz. Çünkü ahlak sistemlerinde bizim aradığımız tek şey tutarlılık değil. Tutarlı yüzlerce farklı ahlak sistemi kurabilirsiniz. Biz bir ahlak sisteminin diğerinden daha iyi olduğunu iddia edebiliyoruz. Tutarlılığa bakmadan. Bu da şu anlama geliyor. Ahlak sistemleri a priori yapılamaz. Yani ahlak sistemleri e, a priori yapılabilir de ahlak sistemleri aksiyomları koyup tutarlılık yaparak sadece bakılamaz. Yani a priori'den kasıt belki de deneysel değildir ahlak ki ben öyle olduğuna inanıyorum. Ama bu aksiyomatik, formel bir bilim olduğu anlamına e, gelmiyor. Peki empirik bir bilim olabilir mi? İşte Newton mekaniği aksiyomlardan oluşuyor ve e, aksiyomatik bir empirik e, sistem, işte genel göreli kez aksiyomlarla ifade edilebilecek bir e, bilimsel sistem. Ahlak böyle düşünebilir mi? Tabii bu durumda aksiyomatik olması ilginç bir şey değil. Çünkü zaten dediğim gibi herhangi bir sistem uğraşılırsa aksiyomatize edilebilir. O anlamda ilginç bir durum yok. Burada aksiyomların deneysel gösterilmesi gerekiyor. Peki ahlakın aksiyomları ne? Celal Hoca e, orada bir aksiyomdan belki çıkarabileceğimizi iddia ediyor. O da altın ilke. E, kendine yapılmasını istemediğim bir şeyi başkasına yapma ilkesi. Bu olumsuz şekilde de ifade edilebilir. Olumlu şekilde de ifade edilebilir. Yani kendine nasıl davranılmasını istiyorsan başkasına öyle davran şeklinde e, ifade edilebilir. Kendin için ne istiyorsan başkası için onu iste gibi üçüncü bir şekilde de ifade edilebilir. Altın ilkenin farklı e, formülasyonları var. Celal Hoca ve genelde Türkiye'de çoğunlukla kullanılan formülasyon pratik konuşmalarda işte kendine e, yapılmasını istemediğim bir şeyi başkasına yapma şekilde ifade ediliyor. Ve bu ilke tabii makul bir ilke. Yani e, çeşitli ahlaki çıkarımlar yapmak mümkün bu ilkeden. Ama tabii esas soru bu ilkeye bir ahlak indirgenebilir mi? İkincisi, bu ilke empirik mi? Yani bu ilkenin doğruluğunu biz deney ve gözlemden mi çıkarıyoruz? İşin e, doğrusu bu ilkeyi hiçbir şekilde deney ve gözlemden çıkaramıyoruz. Bu ilke fiziksel bir ilke mi? Fizik biliminden mi çıkıyor? Hayır. Biyolojiden mi çıkıyor? Hayır. Sosyolojiden mi çıkıyor? Hayır. Bu ilke e, deneylerden çıkan bir ilke değil. Bu ilkeyi mesela Celal Hoca nasıl teste tabi tutuyor? Nasıl bir deneysel protokol ya da nasıl bir gözlem öneriyor? Kendisi videoda diyor ki işte bir toplumun bu ilkeye uyup uymadığını test edebiliriz, gözlemleyebiliriz. Evet, gözlemleyebiliriz ama bu sosyoloji olur ve bu ilkenin doğruluğuyla ilgili bir şey değil. O toplumla ilgili bize bilgi verir. O toplum o ilkeye uyuyor mu, uymuyor mu onunla ilgili bilgi verir. Dolayısıyla bu anlamda bu ilke bilimsel teste tabi tutulup doğrulanabilecek bir ilke değil. E, formel bilim değilse, empirik bilim değilse etik, o zaman iki tane elimizdeki bilim e, türüne de ait değilse o zaman bilimsel olduğunu iddia edemeyiz. Bu ilkeyle ilgili tabii birkaç şey daha söylemek istiyorum. Ben bu ilkenin ciddi anlamda ahlakı temellendirebileceğine inanmıyorum. Şu anlamda inanmıyorum. Bunu bir aksiyom olarak koyup bütün ahlakı buradan çıkaramayız. Evet, bu ilke yararlı bir ilke. Ve ilginç bir şimdi aslında bu ilke dinlere atfedilen bir ilke. Yani bu ilke bildiğim kadarıyla Konfüçyüs'ten e, metinlerinde, Hindu metinlerinde bulmak mümkün. Hristiyanlık içerisinde işte Te- Tevrat ve İncil'deki çeşitli yerlerden çıkarmak mümkün. Zerdüştlerde var. Bazı Müslümanlar da bu ilke işte Peygamber Efendimizin sözlerinde bulduklarını söylüyorlar. Yani İslam içerisinde de benzer ilkelere atıf yapanlar var. Yani geçmişte dini bir ilke olarak görülmüş bir ilke. Yani en azından dinde kullanılan ilkelerden biri olarak görülmüş bir ilke. Günümüzde bazı seküler e, düşünürler bu ilkeden hareketle ahlakın çıkarılabileceğini, dolayısıyla bizim Tanrı'ya ihtiyaç olmadan ahlakı temellendirebileceğimizi iddia ediyorlar. Bu tabi birkaç açıdan e, sorunlu bir iddia. Birincisi, bu ilkeden gerçekten ahlak çıkarılabilir mi? E, felsefecilerin çoğunun cevabı buna hayır olacaktır. Hem de bu ilkeyi en sıkı biçimde eleştirenler aslında bunu e, dini motivasyonlarla yapmıyorlar. Dediğim gibi bu ilke zaten dini bir e, ilke olarak algılanmış e, geçmişte. Nietzsche gibi, işte Kant gibi böyle sistemleri dini olmayan felsefeciler sıkı biçimde bu ilkeyi eleştirmişlerdir. Nasıl sorunları var bu ilkenin? Birincisi, bu ilke e, ahlakı aslında görevli bir şey yapıyor. İnsanların isteklerini indirgemeye çalışıyor. Yani sana yapılmasını istemediğin şey. İyi ama insanların istekleri birbirinden farklı olabilir. Evrensel bir istek olmayabilir. Nitekim bir e, mazohist şöyle diyebilir. Yani bana işkence yapılmasından ben rahatsız olmuyorum. Demek ki ben size e, işkence yapabilirim. Siz işkence yaptığınız zaman gidip ona sorarsak, ya kendine yapılmadığın şeyi başkasına yapma, bana niye işkence yapıyorsun dediğinde, evet ben kendime işkence yapmayı istiyorum diyecektir. Sen de bana yapabilirsin diyecektir. Ya da e, bir terörist kendini bombayla havaya e, at, patlattığında biri dese ki ya bak e, kendin ölmek istiyor musun? Evet ölüyorum. Ben zaten ben de aynı bedeli ödüyorum. Ölüyorum diyebilir. Dolayısıyla bu anlamda bu ilke, empati kurmakta işe yarayan bu ilke tabi aynı istek, aynı değerler, aynı dünya görüşlerine sahip insanlar için iyi bir ilke olabilir. Ama farklı dünya görüşlerinde veya farklı psikolojilere sahip, farklı şey isteyen insanlar birbiriyle empati kuramayacağı için bu ilke işe yaramayacaktır. Bu tarz durumlarda sorun yaşayacaktır. İkincisi, Kant'ın ortaya koyduğu gibi, Kant da bu ilkeyi meşhur eleştirenlerden biri.
Kant'ın güzel dikkati çektiği bir nokta var. İlke farklı durumları görmezden geliyor. Sadece isteklere odaklanıyor. Şöyle düşünün, bir hakim bir kişiyi suçlusun sen, işte seni hapse gö- gönderiyorum diyor ve hapse göndermeye çalıştığı noktada suçlu diyor ki, peki sen hapse gitmek ister misin? Ben seni hapse göndersem gider misin? Kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi bana niye yapıyorsun dese. Şimdi e, biz e, bu suçlunun hapse gitmemesi gerektiğini mi söyleyeceğiz? Hayır, elbette ki bu durum, yani suçlunun hapse gitmesi gerektiği adaletle açıklayacağımız bu durum e, bu ilkeyle anlaşılamaz. Bu ilkeye indirgenemez Kant'ın dikkatli bir şekilde e, ortaya koyduğu gibi. Dolayısıyla bu ilkenin ikinci bir sorunu. Nitekim videoda ilginç bir şekilde aslında Celal Hoca da bunun farkında. E, diyor ki işte e, bir örnek veriyor videoda. Bu ilkenin ihlal edildiği bir örnek. Ve diyor ki adam işte mesela beni kesin yiyin diyor. Ve bunu suçluyoruz diyor yapanları. E adam kendi istemiş. Evet istemiş de yani bu e, bu ilkeden hareketle bir kişi kendini insanların kesip yemesini istediği zaman onu yemeyi meşru mu kılıyor yani? Daha da enteresanı bu adam, yani beni kesip yiyin diyen adam öncesinde de birkaç kişiyi kesip yese bu adam suç işlememiş mi olacak? Çünkü kendisi beni kesip yiyin diyor. İşte bu zaten benim ilk kategoride verdiğim eşit istek paylaşmayan, eşit e, empati e, alanında olmayan insanların bu ilkeyle ahlaklarının temellendirilememesine diğer güzel bir örnek. Tabii varsayalım ki bu noktayı aştı, varsayalım ki bütün ahlak bu ilkeye indirgenebiliyor. Hala bu ahlakı temellendirmek demek değil. Sonuçta elimizde bir tane ilke var. Kendisine yapılmadığın, yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapma diye bir ilke var. Peki soru, bu ilkeye ben niye inanayım? Bu ilkeyi doğru yapan şey ne? Dünyanın yuvarlak olmasını doğru yapan şey dünyanın kendisi, bakıyoruz şekli. Peki bu ilkeyi doğru yapan şey ne? Yani bu ilkenin doğru yapıcısı evrende nerede? Hangi bilim dalı bu ilkeyi bulacak da doğrulayacak? Ben bu ilkeyi niye kabul edeyim? Buna da ateistlerin aslında çoğunun verebileceği bir cevap yok. Bu ilkeyi doğru kabul edelim diyor da niye doğru kabul edelim? Buradan Nietzsche'nin e, itirazını biraz abartarak söyleyelim. Nietzsche'ye göre bu kö- köle ahlakının bir e, ilkesi. Kölelerin bir ilkesi. Köle ezildiği için diyor ki ya bak sen ezilmek istem ister misin, ister misin? İstemezsin, o zaman beni ezme. İyi ama Nietzsche'nin diyor ki yani ben köle değilim ki seninle niye empati kurayım? Ben efendiyim. Evet ben köle olsaydım ezilmek istemezdim ama ben köle değilim. Dolayısıyla bu ilkeye uymam gerekmez. Nietzsche'ye ne diyebiliriz? Yani Nietzsche'ye bu ilkenin doğru olduğunu hangi bilimsel veriyle gösterebiliriz? Nietzsche'yi nasıl ikna edebiliriz?
Dahası bu ilkeyi niye biz mesela insanla sınırlı tutuyoruz? Nietzsche'yi de unutalım. Ben mesela kesip yenmek istemem ama inekleri kesip yiyoruz. Niye sadece bu ilkeyi insanlarla sınırlı tutuyoruz? Bunun sebebi ne? Yani bunun temeli ne? Burada da tabii çok makul bir cevap vermek mümkünmüş gibi görünmüyor. Dinlerin elbette ki insana atadığı özel bir statü var ahlakla ilgili. Dinler bu ilkenin neden insanlara uyduğunu Tanrı'ya atıfla temellendirmeye veya Tanrı'nın doğasıyla temellendirmeye çalışabilir ama ateistler benzer bir temellendirmeyi nasıl yapacak? Yani bu temellendirmenin yapılması gerekiyor. Niye insanlarda uyacak ve niye insanların hepsinde uyacak? Mesela insanların belli bir grubuna niye uymuyor da bütün insanlığa uyuyor? Nietzsche'nin dediği gibi niye efendiler bu ilkeyi kendilerine uygulasınlar ki kölelere eşit kendileri gibi hak versinler? Dahası bu ilkenin doğru olduğuna da inanabilirsiniz. Hala bu ilkeye niye uyayım diyebilirsiniz. Evet, ilke doğru ama niye uyayım? Bencil niye olmayayım? Bu ilkeden dolayı bencil olma. Kendi kendini temellendirebilir mi bir şey? Yani bu ilke mi kendi kendisinin temeli? Kabul etmiyorum dese biri, yani evet ilke doğru ama ben kabul etmiyorum, buna uymayacağım dese ne diyeceğiz? Şimdi normalde doğa yasalarında böyle bir durum yok. Yani ben yer çekimini kabul etmiyorum veya ben biyolojik yasaları kabul etmiyorum diyemezsiniz. Bunlara zaten uymak zorundasınız. Ama bu ilke böyle bir ilke değil. O zaman bu ilkenin doğası ne? Yani bu ilke bir emire benziyor. Yoksa bu bir emir mi? E, emir neyin emri? Doğanın emri olamaz herhalde. Doğanın bilinci yok. Dolayısıyla bu ilkenin kendisini doğru kabul etmek ve bu ilkeye uyacağız demek hala aslında gizli bir şekilde Tanrı'yı, teizmi varsayıyormuş gibi e, görünüyor. Sonuç olarak özetlersek e, ahlakın bilimsel olduğu iddiasının Celal Şengör'ün ben nasıl temellendirdiğini anlayamadım. Açıkçası verdiği örnekler ve yaklaşımlar bu temellendirmeyi sağlamıyor. İkincisi, e, altın ilkeden söz ettik. Altın ilkenin bütün ahlakı indirgemede başarılı olduğu şüpheli. Çoğu felsefeci bunu sağlayamadığını düşünüyor. Aslında çoğunluk, neredeyse bütün felsefeciler bunu düşünüyor. Ancak indirgesek bile ikinci bir sorun daha var. Bu ilkeye indirgedik ama bu ilke niye doğru? Bunu doğru yapan şey ne? Dahası bunu doğru desek bile biz bu ilkeye niye uymalıyız sorusunun cevabı ne kalıyor? Ve bunların ben seküler ahlak teorileri, Tanrı'ya atıf yapmayan ahlak teorileri tarafından temellendirebileceğini düşünmüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.